Burada sirenleri yanan ambulans geliyor. En sağdaki araba bisiklet yoluna doğru kaymış olabilir mi? Evet, bisikletleri rahatsız etmediği sürece kesik kesik çizgilerde sağa doğru kayabilir. Ama düz olsaydı kayamazdı. Burada yolun sağına park edilebilir mi? Veya yolcu indirilir mi? Evet. Hem park etme hem yolcu indirme, yük boşaltma serbest. O levha yolun sol tarafına geçerli. Sağ tarafta herhangi bir levha yok. Sadece park lambasıyla seyahat edebilir misiniz? Yola çıkabilir misiniz? Hayır. Sadece park lambasını yakarak seyir halinde asla araba kullanamayız. Bunu sadece şehrin dışına taşıt yolunun üzerine park ettiğimizde park lambalarını yakabiliriz. Araba sürerken asla. Yakıt tasarrufu hangi devirde olur? iki bin, üç bin. Doğru cevap iki bin devirde yakıt tasarrufunu sağlayabiliriz.